İsviçre'de haftanın öne çıkan 10 haberini derledik. Federal Konsey, askeri ve sivil koruma hizmetlerini güçlendirmeyi planlıyor. Bu kapsamda yabancıların da sivil hizmete katılması gündemde. 2024 yılında İsviçre vatandaşı olanların en yoğun olduğu yer neresi dersiniz? Cevap: Zürih. Tam 9252 kişi Zürih'te vatandaşlığa geçti. Zug kantonu vatandaşlık edinme kurallarını daha da sıkılaştırdı. Artık Almanca dilinde B2 seviyesi şart koşuluyor. İsviçre, üçüncü ülkelerden gelen uçuşlar için yolcu bilgilerini toplamaya başlayacak. Hedef, yasa dışı göçü engellemek. İsviçre Merkez Bankası'nın elde ettiği 80 milyar franklık kar kantonlar arasında paylaşılacak. Zürih kantonu en büyük payı alacak gibi görünüyor. Davos'ta Dünya Ekonomik Forumu düzenleniyor ve tüm güvenlik güçleri görev başında. Bölgede güvenlik önlemleri en üst seviyeye çıkarıldı. Ne yazık ki çocuk kaçırma olaylarında bir artış gözleniyor. 2023 yılında 80 çocuk yurt dışına kaçırıldı. Zürih'te sokak fahişeliği yasallaşıyor. 15 Ocak'ta Kanton Meclisi'nde yapılan oylamada bu yönde karar çıktı. Lozan'ı sarsan bir haber. 19 kadın zorla seks işçiliğine itildi. Mart ayında İsviçre Postası CEO'su Roberto Cirillo görevinden ayrılacak. İsviçre'de bu hafta yaşananlar kısaca böyleydi. Daha fazla haber ve güncelleme için kanalımıza abone olmayı unutmayın.